Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı Görevde Yükselme ve Ünvan Değişikliği Mevzuat konu anlatımlı derslerimize devam ediyoruz. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliğinde kaldığımız yerden dersimizin devamı ile ilgili derslerimizi hep birlikte işleyeceğiz. Bu dersimiz atama ile ilgili tüm ünvanlarda atama yer değiştirme yönetmeliğinde bir önceki dersimizde Genel Müdür, Rehberlik ve Teftiş Başkanı, Diyanet İşleri Başkanı, Başkan Yardımcısı, Mushafları İnceleme Kıraat Kurulu Başkan ve üyeleri ile ilgili bölümleri, atanma şartlarını, aranan şartları, aranan nitelikleri sizlerle paylaşmıştık. Bu dersimizde ise diğer mevzuatta atama yer değiştirme yönetmeliğinde sayılan ünvanların atanma şartlarını, aranan nitelikleri hep birlikte incelemeye, işlemeye çalışacağız inşallah. Ve birinci hukuk müşaviri olarak Diyanet İşleri Başkanlığı kadrolarına atanmak için hangi şartlar aranıyor? Hep birlikte ona bakalım. Birincisi ve öncelikli olarak hukuk müşaviri atanabilmek için hukuk fakültesi mezunu olma şartı olmakla birlikte başkanlıkta veya diğer kamu kurum ve kuruluşlarda 5 yıl hukuk müşaviri olarak çalışma şartı aranmaktadır. Arkadaşlar diğer taraftan hukuk müşaviri olarak atanmak için ise hukuk fakültesi mezunu olmak, başkanlık hukuk müşavirliği büro hizmetlerinde 3 yıl veya diğer kamu kurum ve kuruluşlarında mesleği ile ilgili 5 yıl çalışma şartı aranmaktadır. Başkanlık büro hizmetlerinde hukuk müşavirliğinde 3 yıl çalışan bir personel hukuk fakültesi mezunu ise ve mevzuatında aranan şartları taşıması halinde hukuk müşaviri olarak ataması yapılabilmektedir. Geçiyoruz daire başkanlığı. Daire başkanı en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu, başkanlıkta en az 3 yıl ilçe müftülüğü, vaizlik, dengi ve üstü görevlerde çalışmış olmak ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 68. maddesindeki aranan şartları taşımak kaydıyla daire başkanı olarak atanılabilmektedir. Ancak bir istisna var arkadaşlar. Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Strateji Geliştirme Başkanlığı ile Dini Yayınlar, Radyo ve Televizyon Daire Başkanlığı için dini yükseköğrenim mezunu şartı bulunmamakta. Sadece 4 yıllık yükseköğrenim mezunu şartı ile birlikte 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 68. maddesindeki şartları taşımak kaydıyla atanılabilmektedir. Diğer bir ifadeyle daire başkanı olarak atanabilmek için en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olma şartları var.
Bununla birlikte Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü ile Strateji Geliştirme Başkanlığı'ndaki daire başkanlıkları ile Dini Yayınlar Genel Müdürlüğü, Radyo ve Televizyon Daire Başkanlığı için ise sadece 4 yıllık yükseköğrenim mezunu olma ve aynı zamanda 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 68. maddesindeki şartları taşımak yeterlidir kıymetli arkadaşlar. Geçiyoruz Başkanlık Müftülüğüne. Başkanlık Müftülüğü en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olma, başkanlıkta il müftüsü veya üstü görevlerde çalışmış olmak kaydıyla başkanlık müftüsü atanılabilmektedir. Başkanlık müftüsünün görevleri, görev tanımları, buna ilişkin iş ve işlemler, Diyanet İşleri Başkanlığı görev ve çalışma yönetmeliği ile ilgili videomuzda bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Başkanlık vaizi. Başkanlık vaizi de aynı şekilde en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olmak, başkanlıkta vaizlik ve üstü sayılan görevlerde 10 yıl görev yapmış olma şartı ile başkanlık vaizliğine atanılabilmektedir kıymetli arkadaşlar. Bir diğer ünvanımız yardımcı hizmetler sınıfı. Lise veya dengi okuldan mezun olacak, yapılacak sınavda başarılı olması gerekiyor. Ancak bir istisna var. Kalorifercilik, teknisyen yardımcılığı ve aşçılık için alanı ile ilgili MEB onaylı bir sertifikaya sahip olması gerekmektedir arkadaşlar. Geçiyoruz bir diğer ünvanımıza, İl müftüsü. Başkanlık müftüsü olarak atanabilmek için ne demiştik arkadaşlar? İl müftüsü ve üstü görevlerde çalışma şartını aramıştık. İl müftüsü olarak atanmak için ise hangi şartlar aranıyor? Hep birlikte inceleyelim. Aynı şekilde burada da en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu, en az 5 yıl ilçe müftülüğü veya dengi veya üstü görevlerde geçirmiş olmak kaydıyla vaizlik ve üstü 8 yıl veya ilahiyat öğretim üyesi 5 yıl çalışma şartı aranmaktadır kıymetli arkadaşlar. Bir diğer ünvanımız illerde il müftü yardımcıları. İl müftü yardımcıları için de aynı şekilde en az 4 yıllık dini yükseköğrenim, 2 yıl ilçe müftülüğü, ancak bir istisna var. Bayan müftü yardımcısı için Kur'an kursu öğreticiliği dengi ve üstü görevlerde 6 yıl çalışmış olma şartı var ve yapılacak sınavda başarılı olmak kaydıyla il müftü yardımcısı olarak atanılabilmektedir. Bir diğer ünvanımız ilçe müftüsü. İlçe müftüsü ilçelerde biliyorsunuz arkadaşlar Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil etmekte. İl müftüleri ise illerde Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil etmekte. İlçe müftülerinin atanma şartları ise arkadaşlar en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezun olma, ihtisas veya ilahiyat alanında doktora yapmış olma, kamu kurum ve kuruluşlarında 5 yıl hizmeti bulunması gerekiyor ve yapılacak sınavda başarılı olması gerekmektedir. Arkadaşlar, ilçe müftüsü için ihtisas veya ilahiyatta doktora şartı aranmaktayken il müftülüğü atanma şartlarında doğrudan maddelerin içerisinde ihtisas şartı bulunmamaktadır. Sebebi ise ilçe müftüsü dengi veya üstü görevlerde çalışma şartı aranması, İl müftü yardımcılığı için ise yine 2 yıl ilçe müftülüğü yapmış olması şartı arandığından dolayı ekstra tekrar madde olarak, seçenek olarak, şık olarak yazılmamış arkadaşlar. Diğerlerinde sınavda başarılı olma şartı sadece müftü yardımcılarında var. İl müftüsü biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle atanmakta arkadaşlar. Bir diğer ünvanımız Dini Yüksek İhtisas Merkezi. Dini Yüksek İhtisas Merkezleri içinde aynı şekilde en az 4 yıllık dini yüksek öğrenim mezunu olmak, 3 yıl eğitim görevlisi, vaiz, dengi veya üstü görevler olmak kaydıyla en az 10 yıl görev yapmış olma şartı, ilahiyatta öğretim üyesi olarak yine 10 yıl ve aynı zamanda ihtisas belgesine sahip olması gerekiyor. Ve arkadaşlar veya değil ve ilahiyatta yüksek lisans, burada veya var doktora. Yani Dini Yüksek İhtisas Merkezi Müdürü olmak için diğer şartlarla birlikte ihtisas belgesi, yüksek lisans veya doktora şartı var. Eğitim merkezine geçiyoruz. Eğitim merkezinde ise 4 yıllık dini yüksek öğrenim, 3 yıl eğitim görevlisi, vaiz, dengi veya üstü toplam 5 yıl olmak kaydıyla 10 yıl görevi, ilahiyat fakültelerinde 3 yıl görev veyahut ihtisas belgesi veya ilahiyat alanda doktora. Yani eğitim merkezine atanabilmek için, eğitim merkezi müdürü olarak atanabilmek için 4 yıllık dini yüksek öğrenim ve diğer şartlarla birlikte ihtisas belgesi veyahut ilahiyat alanda doktora. Ancak Dini Yüksek İhtisas Merkezi Müdürlüğü için ise ihtisasla birlikte ve ya ilahiyat alanda yüksek lisans ya da doktora şartı aranmaktadır arkadaşlar. Burada ise ihtisas belgesi veya ilahiyat alanda doktora olması halinde atanma şartlarını taşımaktadır. Arkadaşlar geçiyoruz eğitim görevliliği ile ilgili maddemize, bölümümüze. Eğitim görevlisi de aynı şekilde en az 4 yıllık dini yüksek öğrenim mezunu olma, ihtisas veya ilahiyat alanında doktora yapma ve yapılacak sınavda başarılı olma şeklinde şartları tamamlayanlar eğitim görevlisi olarak atanabilmektedir arkadaşlar. Öğretmen.
Diyanet İşleri Başkanlığımız son yıllarda kendi alanları ile ilgili öğretmenler almakta. Eğitim merkezlerine öğretmen ünvanlı kadrolar açıp almış idi sınavlar yaparak. Diyanet İşleri Başkanlığı yine PDR diye tabir ettiğimiz psikolojik danışmanlık ve rehberlik ile ilgili bölümlerde öğretmenler almıştı. Buradan yola çıkarak alanı ile ilgili 4 yıllık öğrenim görme. Yani hangi alanda öğretmene ihtiyacı varsa o alanda 4 yıllık yüksek öğrenim mezunu olmak ve sadece sınavda başarılı olmak gerekmektedir arkadaşlar. Murakip için ise Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yapmış olduğu sınavlar daha çok murakıplık, din hizmetler uzmanlığı, şube müdürlüğü, şeflik gibi kadrolar görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavını belirlemektedir. Bizim esasen şu andaki işlemiş olduğumuz dersimizde genel itibariyle sınav konuları içerisinde mevzuat olmakla birlikte daha çok sınavların açılmasında murakıplık, şube müdürlüğü, şeflik, veri hazırlama, görevde yükselme şeklinde olması kaydıyla diğer kadrolarda mevzuat olması halinde buradaki konular ele almaktadır. Peki murakip için hangi şartlar gerekmekte arkadaşlar? Murakıplar diğer bir ifadeyle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın taşra teşkilatındaki denetim elemanları, diğer bir ifadeyle taşra teşkilatındaki müfettişleri diyebiliriz arkadaşlar. Murakip olmak için 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda en az 5 yıl görev yapması ve yapılacak sınavda başarılı olması gerekmektedir. 1. 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olacak. 2. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda 5 yıl hizmet olacak. 3. Yapılacak sınavda başarılı olacak. Tüm bu aşamaları ve aranan nitelikler, şartları taşıyan birisi yapılacak sınav sonucunda da başarılı ise murakip olarak atanma hakkına sahip olabilmektedir. Geliyoruz yönetmeliğimizdeki son ünvana. Arkadaşlar, cami rehberi. Genel itibariyle büyük şehirler, turistik yerlerde cami rehberine ihtiyaç bulunmakta. Cami rehberleri en az orta öğrenim düzeyinde dini yüksek öğrenim, başkanlıkça belirlenecek dillerde YDS'den yeterli puan veya buna denk kabul edilen bir belge ya da başkanlığın belirlediği dillerin konuşulduğu ülkelerde en az orta öğrenimini tamamladığını belgeleyebilme ve aynı zamanda da yapılacak sınavda başarılı olma halinde cami rehberi olarak atanılabilmektedir. Atanma şartları bu şekildedir arkadaşlar. Özetleyecek olursak, Diyanet İşleri Başkanlığı Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliğine göre birinci hukuk müşaviri olarak atanabilmek için hukuk fakültesi mezunu olmak, 5 yıl hukuk müşaviri olarak çalışmış olmak gerekmekte. Hukuk müşaviri için aynı şekilde hukuk fakültesi mezunu olmak, başkanlık hukuk müşavirliğinde 3 yıl büro hizmetlerinde veya diğer kamu kurum ve kuruluşlarında 5 yıl hukuk ile ilgili alanda çalışmış olma, daire başkanlığı için 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olma, vaiz, dengi ve üstü ilçe müftülüğü veya vaizlik şeklinde dengi ve üstü kadrolarda 3 yıl çalışma, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 68. maddesindeki şartları taşımak gerekmekte. Ancak Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Strateji Geliştirme Başkanlığı ile Dini Yayınlar Genel Müdürlüğü, Radyo ve Televizyon Daire Başkanlığı için ise sadece 4 yıllık yükseköğrenim mezunu olmak ve 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu 68. maddesindeki şartları taşımak gerekmektedir. Başkanlık müftüsü için yine en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu ve il müftüsü ve üstü görevlerde çalışmak. Başkanlık vaiz için 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olmak ve vaizlik ve üstü görevlerde toplam 10 yıl çalışmış olmak. Yardımcı hizmetler için lise veya dengi okul mezunu olmak, yapılacak sözlü sınavda arkadaşlar buraya dikkat edelim. Yapılacak sözlü sınavda başarılı olmak, aşçılık için, teknisyen yardımcılığı için ve kalorifer ateşlemeciliği için ise MEB onaylı sertifikaya sahip olmak. İl müftülüğü için 4 yıllık en az dini yükseköğrenim mezunu olmak, en az 5 yıl ilçe müftüsü dengi ve üstü görevlerde çalışmış olmak kaydıyla veya vaizlik üstü 8 yıl veya ilahiyat öğretim üyesi toplam 5 yıl görev yapmış olmak. İl müftü yardımcılığı için en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olmak, 2 yıl ilçe müftülüğü yapmış olmak, bayan müftü yardımcılığı için ise Kur'an kursu dengi ve üstü görevlerde 6 yıl çalışmış olmak ve yapılacak sınavda başarılı olmak. İlçe müftüsü için en az dini yükseköğrenim mezun olmak, ihtisas veya ilahiyat alanında doktora yapmış olmak, kamu kurum kuruluşlarında 5 yıl hizmeti bulunmak ve yapılacak sınavda başarılı olmak. Dini Yüksek İhtisas Merkezi Müdürlüğü için ise arkadaşlar 4 yıllık dini yükseköğrenim mezun olmak, 3 yıl eğitim görevliliği, vaizlik, dengi ve üstü görevlerde toplam 10 yıl görev yapmış olmak, ilahiyatta 10 yıl öğretim üyesi, ihtisas veya ilahiyat alanda ihtisas belgesine sahip olmak ve ilahiyat alanda yüksek lisans veya doktoraya sahip olmak gerekmektedir. Eğitim Merkezi Müdürlüğü için ise yine aynı şekilde 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olmak, 3 yıl eğitim görevlisi olarak veya vaiz, dengi ve üstü sayılan görevlerde toplam 5 yıl olmak kaydıyla toplam 10 yıl görev olmak, ilahiyatta 3 yıl görev yapmış olmak, ihtisas belgesine sahip olmak veya ilahiyat alanda doktora yapmış olmak arkadaşlar. Eğitim görevlisi için de aynı şekilde 4 yıllık dini yükseköğrenim, ihtisas veya ilahiyat alanında doktora yapmış olmak kaydıyla yapılacak sınavda başarılı olmak şeklinde şartımız bulunmaktadır. Öğretmenlerle ilgili alanı ile ilgili en az 4 yıllık yükseköğrenim mezunu, yapılacak sınavda başarılı olmak, murakıplar için en az 4 yıllık dini yükseköğrenim mezunu olmak, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda 5 yıl hizmeti bulunmak ve yapılacak sınavda başarılı olma şartı aranmaktadır. Cami rehberi için en az orta öğrenim düzeyinde dini öğrenim mezun olma, YDS'den başkanlıkça belirlenen dilde belirlenen seviyede yeterli puan alma veya başkanlıkça belirlenen dillerin konuşulduğu ülkelerde en az orta öğrenimini tamamladığını belgeleyebilme ve yapılacak sınavda başarılı olma kaydıyla cami rehberi olarak atanabilmektedir. Arkadaşlar hızlıca ünvanlarımızı özetlemiş olduk. Bir sonraki derste yönetmeliğimiz ile ilgili diğer konulara değinmeye ve sizler için anlatmaya devam edeceğiz. Gireceğiniz sınavda başarılar diliyor. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.